Pırıl'ın renkli tablosu. Sabah güneşi köy evinin penceresinden içeri süzülüyordu. Pırıl uyanır uyanmaz pencereye koştu. Dağların üstünde uçan kuşlar, bahçedeki rengarenk çiçekler ve masmavi gökyüzü göz kamaştırıyordu. Pırıl heyecanla annesine seslendi. Anne, bana kağıt ve boya verir misin? Bu güzelliği resmetmek istiyorum. Annesi gülümseyerek ona kağıt, fırça ve boya getirdi. Tabii ki kızım, ama unutma, her renk sabır ve uyum ister. Pırıl verandaya oturdu. Önündeki boş kağıda baktı. Fırçasını alıp mavi boyaya batırdı. Bu mavi, gökyüzü gibi, deniz gibi. Serin ve huzurlu, dedi. Kağıdın üstünü maviyle boyadı. Sonra sarıya uzandı. Bu sarı, güneş gibi, papatyalar gibi. Sıcacık ve neşeli, dedi. Güneşi kocaman çizdi. Biraz yeşil aldı. Bu yeşil, çimenler gibi, yapraklar gibi. Doğanın kalbi, dedi. Dağların üstünü yeşille boyadı. Ama birden renkler birbirine karıştı ve kağıt çamurlu kahverengiye dönüştü. Pırıl üzüldü. Aa, of, hiç de güzel olmadı. Tam o sırada dedesi yanına geldi. Gözlüğünün ardından bilgece baktı. Torunum, bak çiçeklere. Her renk, yanındakine uyum sağlar. Kırmızı güller, sarı papatyaların yanında kavga etmez. Hepsi bir arada güzeldir. Pırıl dikkatle baktı. Kırmızı güller, sarı papatyalar, mor menekşeler, pembe gelincikler. Hepsi dost gibiydi. Demek ki renkler kavga etmez, dost olur, dedi. Fırçasını tekrar eline aldı. Kırmızıyla gülleri çizdi. Kırmızı, sevgi gibi, enerji gibi. Mor ile menekşeleri yaptı. Mor, masal gibi, gizemli. Pembe ile gelincikleri boyadı. Pembe, tatlılık ve mutluluk. Sonra hepsini yan yana koydu. Bu kez renkler birbirini tamamladı. Saatler geçti, Pırıl'ın tablosu tamamlandı. Gökyüzü masmavi, güneş kocaman sarı, dağlar yeşil, çiçekler rengarenkti. Babası yanına geldi, gülümseyerek. Harika olmuş kızım. Bu tabloya bakınca köyümüzün güzelliğini hissediyorum. Anneanne de ekledi. Sanat kalbin aynasıdır yavrum. Senin kalbin çok renkliymiş. Pırıl gururla tablosunu kaldırdı. Ben de öğrendim ki, renkler kavga etmez. Renkler dost olur. O gün Pırıl, sabrı, hayal gücünü ve renklerin uyumunu öğrendi. Gök.